Videomuza hoş geldiniz. Dizimizin yeni bölümünde Maraşlı ve Mahur'un aralarındaki gerginlik hızını kesmeden devam edecek. Bu gerginlik Mahur ve Maraşlı sevenlerini maalesef ki üzmüştür. Sizlere şunu söyleyebilirim ki bu gerginlik uzun sürmeyecek. Çünkü Mahur ve Maraşlı bu atışmalara ve bu ayrılığa dayanamayacaklar ve birbirlerinden uzak duramadıklarını anlayacaklar. Tabi şu da bir gerçek ki Mahur Maraşlı'dan uzak kalamasa da kızgınlığı kolay kolay geçmeyecektir. Gerçekleri kendisinden sakladığı için Savaş'a çok ağır konuşacaktır. Bu durumu öğrenen savcı Tolga ise bu durumu kendi aleyhine çevirecek ve Mahur'u her fırsatta Maraşlı'ya karşı dolduracak ve her defasında Mahur'a daha da yakın olmak isteyecektir. Maraşlı'nın işi biraz zorlaşacak olsa da Tolga'nın niyetini bildiği için Mahur'a kendi affettirmek için elinden geleni yapacaktır. Maraşlı tüm bunlarla uğraşırken bir yandan ise babasına karşı olan tüm öfkesine rağmen baba hasreti Maraşlı'nın öfkesini bastıracağı benziyor. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların.